Kanalından herkese selamlar değerli dostlar. Şok marketlerde bu hafta başlayıp 12 Aralık'a kadar geçerli indirimli ürünlere birlikte bakalım. Çok fazla ürün yok ama var olanları sizlere resmi katalogdan haber veriyoruz. Arzum Okka Minio Jet Türk Kahvesi makinesi 799 TL, 4 yıl garantili. Minisan Quartz ısıtıcı 1200 wattlık 299 lira. Çift kişilik flanel nevresim seti 499 TL. Bunlarda tabii peşin fiyatın 6 taksit imkanı oluyor. Çift taraflı pamuklu battaniye tek kişilik olarak bunun da fiyatı 279 lira, 279 TL, 150-220 santim çift taraflı kullanılabiliyor. Çift taraflı pamuklu battaniyenin çift kişilik olanı da 180'e 220 santim. Bunun da fiyatı 349 TL. Tabii bunun da bir tarafı daha açık, bir tarafı bir ton daha koyu bir ürün. Şok aktüel ürünlerinde bu hafta 12 Aralık'a kadar geçerli fırsatlarda kadın ve erkekler için şemsiyeler var. Farklı desenlerde tanesi 139 TL. Rax fanlı ısıtıcı 599 lira. Erkekler için polar gömlek, böyle tam kışlık. Renk olarak da antrasit diyorlar herhalde bu renge. Güzel bir renk tonu bence. Medium large, X large, XX large'a kadar bedenlerde değişiyor. Ücretsiz kargo ile eve teslim edilen şok kampanyalarında neler var? Biraz da onlara bakalım. Mesela Zwilling 5 parça tencere seti Quadro serisi. Neler var? Bir tane büyük derin tencere var. İki tane küçük derin tencere var. Karnıyarık tenceresi var. Bir de sütlük var. Fiyatı 5900 lira. Zwilling kapaklı kızartma tenceresi 1999 TL. Ücretsiz kargo ile eve teslim ediliyor bu ürünler. Şok market mağazalarından, kasalarından detaylı bilgiyi alabilirsiniz. Zwilling Duraslide yapışmaz granit tava 1600 TL. Proscenic'ten Smart 5 litrelik Air Fryer var. Son zamanların moda ürünlerinden Air Fryer fritözler. Fiyatı 1999 TL. Destek olmak için beğen tuşuna basmayı unutmayalım. Çok teşekkür ederiz. Yeni gelenler kanalımıza, yayınımıza hoş geldiniz. Vefalı dostlarımıza ayrıca selamlar olsun. Samsung'dan Jet 60 elektrikli süpürge. Kodu da yazıyor VS ile başlayan. Süpürgenin diğer yerlerdeki fiyatları, özellikleri, detayları için de internetten bu kodla araştırıp inceleme yapabilirsiniz. 7300 lira. Bunlarda da 6 taksit oluyor peşin fiyatına. Bir diğer Airfryer yine aynı marka Proscenic'ten T21 serisi. Bu 5,5 litrelik Airfryer fritöz. Az önceki 5 litrelikti. Bir boy küçüğü herhalde. 2360 lira. Zwilling paslanmaz çelik tencere 12 santim çapında 799 TL.
Samsung robot süpürge var. Bunun da fiyatı 8300 lira. Bunun da yine kodu VR ile başlayan o kodu böyle yazıp detaylı inceleme, araştırma yapabilirsiniz. Altus'tan 4 programlı 13 kişilik bulaşık makinesi 8900 lira. Hover'den 9 kilogram kapasiteli çamaşır makinesi 10.600 TL. Hover'den 8 kilogram kapasiteli çamaşır kurutma makinesi kırışıklık önleyici sistemiyle 12.500 TL. Şok Market'in klasik indirimleri kasada 25 lira üzeri alışveriş yapanlar için Privacy'nin kadın ve erkekler için deodorantları 50 TL'ye geliyor. Bir diğer kasada 25 lira üzeri alışveriş yapanlara indirimli ürünlerden Orkid Platinum gece 16'lı paketi 67 liraya geliyor. Ülker sütlü bitter baton çikolatada içinde 30 gramlık 4 tane var. Onun da fiyatı 25 liraya geliyor. Go Kiddy at bakım seti. Bakalım çocuklar için de bir şeyler var bu hafta Şok Market raflarında. At bakım seti 69,95. Go Kiddy zıp zıp oyuncak pilates topu 149 lira. Go Kiddy metal itfaiye araçları var 69,95. Go Kiddy neşeli evim böyle oturma grubu masası, sehpası, halısıyla 99,95. Go Kiddy botanik blok serisi işte sukulentler var. Böyle farklı çiçekler 79,95. Go Kiddy blok polis ekibi serisi 59,95. Go Kiddy metal neşeli arabalar var. Bunların da tanesi 79,95. İzleyip destek olanlara çok teşekkürler. Beğen tuşuna basmayı unutmayalım. Sağ olun, var olun değerli dostlar. Sonraki yayında yine karşınızda olmak dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.